Hukuki Haklarım programından merhaba. Son zamanlarda takipçilerimden sabıka kayıtlarının nasıl silineceği sorusuyla çokça karşılaştım. Dolayısıyla adli sicil kaydı, yani halk diliyle sabıka kaydının ne olduğu, hangi cezaların sabıka oluşturmayacağı ve nasıl silineceği konularına değineceğim. Adli sicil, kesinleşmiş ceza ve güvenlik tedbirleri ile mahkumiyete ilişkin bilgilerin bulunduğu kayda denir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, mahkeme kararının mutlaka kesinleşmiş olması halidir. Yani yargılama devam ederken adli sicil kaydımıza herhangi bir kayıt düşülmez. Peki kararın kesinleşmiş olması ne demektir? Aleyhinde başvurulacak hiçbir kanun yolu kalmayan karara kesinleşmiş karar denir. Bazı kararlar adli sicil kaydında yer almaz. Bu kararlar Adli Sicil Kanunu madde 5'te tek tek belirtilmiştir. Disiplin suçlarına ve sırf askeri suçlara ilişkin mahkumiyet hükümleri, disiplin veya tazyik hapsine ilişkin kararlar ile idari para cezasına ilişkin kararlar adli sicile kaydedilmez. Bazı kararlar da adli sicil kaydının özel bir bölümünde tutulur. Sabıka kaydınızı aldığınızda bu kayıtlar orada görünmez. Bu kararlar kamu davasının açılmasının ertelenmesine ve hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin kararlardır. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı bazı durumlarda adli sicil kaydına kaydedilip ilgili kuruma verilir. Peki bu durumlar nelerdir? Bir soruşturma gereği savcılıklar tarafından ya da kovuşturma gereği mahkemeler tarafından istenebilir. Gelelim merak konusu olan adli sicil kaydının nasıl ve ne zaman silineceği konusuna. Ceza ve güvenlik tedbirinin infazının tamamlanmasıyla kendiliğinden silinmesi gerekir. Şikayetten vazgeçme veya etkin pişmanlık halinde adli sicil kaydı silinir. Ceza zaman aşımının dolması halinde, genel af halinde veya kişinin ölmesi halinde de adli sicil kaydı silinir. Peki arşiv kaydı ne zaman silinir? Yani anladığınız üzere adli sicil kaydı ile arşiv kaydı aynı şey değildir. Adli sicil kaydından silinen kayıtlar arşiv kaydına kaydedilir.
Bu arşiv kaydının silinmesi için de bazı koşulların oluşmuş olması gerekir. Hükümlünün cezasının infazından sonra adli sicil kaydı silinir fakat arşiv kaydına alınır. Bu arşiv kaydı ise 5 yıl sonra silinir. Bazı suç kategorilerinde uyuşturucu ve kaçakçılık gibi adli sicil ve arşiv kayıtlarının silinebilmesi için yetkili mahkemeden yasaklanmış hakların geri verilmesi kararı alınması gerekmektedir. Bu şekilde arşivden silinme süresi 15 yıldır. Bu 5 ve 15 yıllık süreler infazın tamamlandığı tarihten itibaren başlamaktadır. Memnu hakların iadesi kararı alınmamış ise kaydın arşive alınma tarihinden itibaren 30 yıl geçmesiyle arşiv kaydı silinir. Hükümlünün ölmesiyle arşiv kaydı silinir. İşlenen fiilin daha sonra suç olmaktan çıkarılması sebebiyle de arşiv kaydı silinir. Adli sicil ve arşiv kaydınızın silinebilmesi için uygulamada Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü'ne başvuru yapmak gerekir. Müracaat için kurallarına uygun şekilde yazılmış dilekçe, adli sicil kaydı belgesi, yerine getirme fişleri ve kimlik fotokopisi ile başvurmak gerekir. Programımı burada bitiriyorum. Sabıkasız bir hayatınızın olması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.